Gelincikler gibi al al bayraklar. Evlerde sarkıyor göklerde dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler. Sanki arslan bugün her Türk'ün oğlu. Arkadaşlar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Eğlenelim, gülelim, bu güzel günü kutlayalım. Dünya çocukları el ele verip kardeşçe yaşayalım.
Yurtta dünyada barış, ilimde fende yarış diyerek hedef çizen bir atamız var bizim. Her 23 Nisan'da bayramımız var bizim.
Bugün de hep beraber dünyada barış için haykıracak neşeli çığlığımız var bizim. Her 23 Nisan'da bayramımız var bizim.
Hayalimdeki bayramlar. Her yıl tam da bugün ben yeniden çocuk olurum. Elimde bayrak, kalbimde atam, yürümem sanki uçar dururum.
23 Nisan, bu ne duru sabah, ne temiz hava. Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva, sarmış gönülleri vatan duygusu.
Her yıl 23 Nisan'da kutlanıyor şanlı bayram. Tüm dünya çocukların ulu atamızdan armağan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.
Bayramımız var bizim. Tüm çocuklar bir anda haykırsak avaz avaz her 23 Nisan'da bayramımız var bizim.
Bu eşsiz bayramda kutlanır meclisin yeni yaşı. Tüm dünya çocuklarına Atatürk'ümüzün armağanı.
Mini miniler, tombul yanaklı, yerlerinde bile duramıyorlar. Hepsinin ellerinde çifte bayraklı, gözlerinde şimşek şimşek sevgi var. Teşekkür ederim Atatürk.
Milletin Meclisi. Tarih 23 Nisan 1920. Açıldı Milletin Meclisi. Söz hakkını kullanacaktı artık milletin kendisi. O gün dualar edildi. Atatürk başkan seçildi. Durmadan çalıştılar, kuruldu ülkenin geleceği.
Yurdun dört bir yanından toplandı onlarca insan kurtuluş mücadelesinde hepsi birer kahraman.
Pamuk şekerleri, leblebi tozları, alsak patlamış mısırları, hepimiz biraz çocuk olsak, sallayarak şanlı bayrakları. Arkadaşlar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bir meclis açmalı, düzenli ordu kurmalı. 23 Nisan olmalı çocukların bayramı.
Yeniden oluyor her şey, yeniden. Yanıyor Atatürk içimizde bak. Atatürk bu kara günü ak eden, Atatürk andımız en kutlu sancak.
Padişahlık bitti. Egemenlik halka geçti. Atatürk'ün önderliğinde kuruldu meclis bugün.
Sanki her tarafta var gücüm, Çünkü en şerefli en mutlu gün bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Çok çalışmalısın çocuk, bilgiye sarılmalısın, engellere takılsan da dimdik ayakta durmalısın. Biz el ele verdik, size seslenmeye geldik. Ülke bize emanetse sonuna kadar güvenin bize.